Türkiye'nin saklı cennetlerinden biri olan Burnaz Sahili ziyaretçilerini bekliyor. Hatay'ın Erzin ilçesinde bulunan bu muhteşem sahil, Osmaniye'ye sadece 20 dakika mesafede yer alıyor. Kilometrelerce uzanan altın rengi kumsalı ve masmavi denizi ile ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatıyor. Burada dalgaların huzur veren sesi eşliğinde yürüyüş yapabilir, güneşin tadını çıkarabilir ve doğayla iç içe olmanın keyfini sürebilirsiniz. Aileler için ideal olan Burnaz Sahili, çocuklarınızla güvenle vakit geçirebileceğiniz geniş ve temiz alanlarıyla da dikkat çekiyor. Burnaz Sahili, şehir hayatının stresinden uzaklaşmak ve doğanın kucağında huzur bulmak isteyenler için mükemmel bir kaçış noktası. Burnaz Sahili sizi bekliyor. Doğanın bu harika köşesini keşfetmek için daha ne bekliyorsunuz?